Efendim son bir sorum var.
Evet inşallah.
Şeyhlik, krallık gibi babadan oğula veyahut da partiler gibi seçimle mi seçiliyor yoksa Allah tarafından mıdır bu?
Hayır, bu kesinlikle, kesinlikle bu krallık şeysini sülaleden gelme şeysi bu kesinlikle bu Sadat-ı Kiram'ın yanında yoktur.
Evet.
Bak bunun bir misali Şeyh Abdurrahman-ı Tahi Kaddesallahu aleyhi. Onun oğlu Şeyh Muhammed Diyadi çok büyük bir zat olduğu halde 10, iyice hatırlamıyorum ya 17 veyahut da 12. Şimdi o şeyde biraz hatırlamıyorum yani şey olma, yalan olmasın. Bu kadar halife kaldırmış, kendi oğlunu kaldırmadı. Büyük bir zat, büyük bir alim olduğu halde ona şeyhlik irşadı vermedi. 17 veyahut da 12, 13 işte böyle halife kaldırdı, halifelik verdi, onlara kendi oğluna vermedi. Onun oğlu ne yaptı? Kendi babasının vefatından sonra kendi babasının halifesinin yanına gitti, Şeyh Fethullah Varkanisi'nin yanına gitti. 6 ay sonra ona izin sonra, 6 ay sonra geldi, ona izin o zaman verildi. Bu Allah tarafından ve Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın işareti ve